Değerli arkadaşlar, hepiniz Boca Trade kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte uzun vadede nasıl kazanma oranını arttırırız bunlardan bahsedeceğim. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Dakikalık olarak scalp yaptığınız işlemler üst düzey risk taşıyor. Fakat uzun vadede, yani on beş dakika, otuz dakika, bir saatlik işlemler açtığınızda bunlar daha güvenli oluyor. Çünkü yukarı yönlü bir işlem açtığınızda aşağı düştüğünde tekrar aşağıdan besleme yaparak kazanma ihtimalinizi de arttırabiliyorsunuz. Ama ben bu videoda size sadece tek işlemlerle maksimum kaç tekrar görürüz saatler içerisinde bunları göstermeye çalışacağım. Bunu Euro U S D döviz çiftinde göstereceğim arkadaşlar. Atlatmadan izlerseniz ne demek istediğimi net bir şekilde anlayacaksınız. Tekrar tekrar videoyu izlemenize gerek kalmayacak arkadaşlar. Dilerseniz şimdi videomuza geçelim. Öncelikle yapmamız gereken şey şu. Zaman aralığını bir saat olarak ayarlamak. bir saat olarak ayarladıktan sonra yapacağımız ikinci iş ne? Burada işlem araçları menüsüne geldiğimizde M A C D'yi bulacağız. M A C D'yi bulduğumuzda sırasıyla ayarlarımız altı, dokuz ve on iki olacak arkadaşlar. Bunu ben ekledim. Alt tarafta zaten görüntüleyebilirsiniz. Şu gördüğünüz alan M A C D'nin bize sinyal ürettiği ve bizim yönü bulmamızı sağlayan kısım. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken sarı olarak görünen çizgi yukarı ya da aşağı yönde kesiyor. Şimdi biz burada yukarı yönde kesmiş olan noktadan full yukarı yönlü işlemlere devam edeceğiz. Aşağı yönlü kesişim geliyorsa da full aşağı yönlü işlemlerle devam edeceğiz arkadaşlar. Çok basit. Grafik üzerinde de bunları göstereceğim zaten. Sizler de net bir şekilde anlamış olacaksınız. Daha net anlayabilmeniz için bu bölgeleri yeşil ve kırmızı olarak belirtiyorum.
Boca Trade bu, adı kalır aklında. Sakin gider, soğuk durur, kontrol hep yanında. Ritimle kalk, akışa gir, dalga dalga ilerle. Acele yok, karar sende, dengeyle ilerle. Yükü at, kafanı boşalt.
Yeşil alan içine aldıklarım sadece long işlemler. Şimdi short işlemlerini ayarlıyorum.
Yükü at, kafanı boşalt. Netlik kazan yeniden. Aynı hatayı değil, mantığı seç yeniden, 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 yeniden. Boca Trade'le ritim yeniden, yeniden, yeniden. Aklın başta, denge yeniden, yeniden.
Şimdi ise grafik üzerinde maksimum kaç tekrar gördüğümüzü belirleyeceğiz. Burada dikkat etmeniz gereken nokta oranlar. Oranlar bazen düşüş sağlayabiliyor. Sabah on, akşam on arasında da on bir ama on arasında dersek günlük on iki saat, yani saatlik baktığımızda da on iki işlem hakkımız var. Burada on iki işlemde her işlemden bin lira alsak on iki bin lira yapar. Şimdi bakalım bu grafikte maksimum kaçtan dönmüş olacağız? Kaç liralık bakiyeyle ne kadar kazanmış olacağız?
Şimdi bunlara göz atalım. Birinci tekrara bakıyorum. Bakın başlangıcımız burası. Çizimi yaptıktan sonra şu bloğu tekrardan üstüne bırakacağım. Rahat çizebilmek için ayırıyorum. Şimdi alt tarafa baktığımızda başlangıcımız burası. Yani bizim birinci tekrarımız burası değerli arkadaşlar. Fakat saate baktığımızda yedi. Ben ne demiştim? Saat ondan sonra işlemlere giriş sağlıyorum. Saat ona baktığımızda ise buradan başlayacağız. Yani başlangıç noktamız tamamen burası. Saat on mumunun kapanışıyla birlikte ilk tekrarıma girdim. Burası birinci işlemden döndü. Ben her işlem bin iki yüz lira gireceğim. bin iki yüz liralık işleme artı bin lira kar alıyorum. Ona göre devam edeceğim. İlk tekrar başarılı. İkinci tekrar başarılı. üç başarılı. dört başarılı. beş başarılı. altı başarısız ikinci tekrar giriyoruz. Burası da ikinci tekrar olarak belirttim. Saat yirmi ikiye kadar dedik. yirmi iki neresi? Tam olarak burası. Şimdi burada işim bittiği için buraya getiriyorum. Bunu bırakıyorum. Saat onda başladığımız için bunu da buraya çekiyorum. Yani saat ona bunu çektiğimizde sabah yedide yukarı yönlü gideceğini zaten biz burada görüntülemiş oluyoruz. Burada toplamda iki, dört, beş, altı, yedi işlem giriş sağladık. yedi işlemde maksimum iki tekrar gördük arkadaşlar. yedi işlemde toplamda yedi bin lira kazandık. Burası yedi bin lira. Şimdi bir sonraki kısma geçiyorum. Burada da arkadaşlar nereye kadar short gireceğiz? Hemen bunu gösteriyorum sizlere. Burada yukarı yönlü işlem girmiştik. Birinci tekrar gelmedi ve kesişim getirdi beraberinde. Daha sonrasında ikiyi girdik gelmedi, üçü girdik gelmedi, dördü girdik. Burada işlem başarılı oldu. Tekrarında saat yirmi ikiye yakın olduğumuz için bir işlem daha girmemize gerek yok. Fakat girseydik başarılı oluyorduk ama dediğim gibi son tekrarlar olduğunda ben işlem girişi sağlamıyorum. Yani buradan da artı dört bin lira alınmış oldu. Bunu göstermeye çalıştım sizlere. Burada maksimum dört tekrar gördü. Artı dört bin lira da buradan gelmiş oldu. Burası ayın yirmisi. Yani ayın yirmisinde toplamda on bir işlem giriş sağlayıp on bir bin lira karda kapatmış olduk. Ve maksimum gördüğümüz işlem dört tekrar. Şimdi bir sonraki gün saat onda başlıyor. Yani mum kapanışı burası. Buradan sonra short işlemlerle devam ediyoruz. Neden? Çünkü hala hazırda işlemimiz hala short. İlk tekrar başarılı, ikinci tekrar başarılı, üçüncü tekrar başarılı, dördüncü tekrar aşağı yönlü girmeye devam ediyorum. Başarısız.
Daha sonrasında ikinci tekrarım başarısız. Üçüncü tekrar artık yukarı yönlü kırılım geldiği için burada başarılı. Yani bu da üçten dönmüş oluyor. Sonraki tekrarda arkadaşlar ilk tekrar başarılı. Sonraki tekrarlarda ilk tekrar başarısız. İkinci tekrar başarısız. Üçüncü tekrar burada küçük bir yeşil mum var, başarısız. Dördüncü tekrarda işlem başarılı oluyor arkadaşlar. O da saat yirmi bir mumu. Yani yirmi ikiye tekrardan giriş sağlamıyorum. O da burada bitmiş oluyor. Şu araya da hemen hızlıca bir kırmızı bölge ekleyeceğim. Şimdi gelelim bir sonraki saat ona. Gün kapandı, saat onu buluyorum. Saat on burası. Şurası başlangıç. Akşam onu buluyorum hemen. Akşam onda burası. Yani şu aralıkta full long işlemleri baz alıyorum. Saat on, akşam on. Toplamda on iki saat var. on iki saat aralığında bakın sadece bir tane ikinci işlem görmüş. Diğer işlemlerin tamamı tekten dönmüş ve başarılı. Burada toplamda ne alıyoruz? Full işlemler giriş sağlandığı için on iki bin lirada buradan kar almış oluyoruz. Bir önceki günde hemen sayalım. üç işlem burada. üç işlem burada altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. on tekrara girmediğimiz için on bir bin lirada burada net kazancımız oluyor arkadaşlar. Maksimum dört tekrar. Burası maksimum iki tekrar. Bir sonraki güne geçiyorum. Saat onu yani giriş noktamızı buluyorum. Bugünün giriş noktası burası. Noktamı belirledim arkadaşlar. Saat onda kapanış mumundan sonra ilk tekrar başarılı. Daha sonra ikiden dönmüş. Daha sonra birden dönmüş. Son iki tekrarda başarısız. Yani bu işlemden sonra on sekiz dakika sonra mum kapanacak ve yeni işlem aşağı yönlü giriş sağlanacak. Bu yeni işlemde üçüncü tekrara girmiş olacağız. Yani genel olarak şöyle baktığımızda bugün içerisinde dört işlem giriş sağlanmış, dört bin lira kar var. Daha sonrasında üç tekrarda giriş sağlandığında toplam yedi işlem girilmiş oluyor ve yedi bin lira bugünlük aslında kar oluyor. Maksimum görmüş olduğumuz şu an güncel olarak üç tekrar olarak yazıyorum. on sekiz dakika içerisinde bu mum aşağıda da kapatabilir. Yani ikinci tekrardan da dönmüş olabilir ama ben gelmedi olarak varsayıyorum. Üçüncü tekrarda belki de dördüncü tekrarda dönüş sağlayacak. Ama genel olarak şöyle baktığımızda burada maksimum dördü görmüştük. Burada da belki üç ya da dördü göreceğiz. Ama beşi görmüş olduğunuz gibi Hiçbir şekilde görmedik. Sabır gerektiren her saat M A C D ayarlarına bakarak ilerleme sağladığınızda uzun vadede kazanç gerçekten mümkün. Tabi bunların hiçbirisi yatırım tavsiyesi değil. Sadece bilgilendirme ve eğitim videosudur ve bunların tamamı zaten kanalımızda ücretsiz. V I P kapalı grupta tartışmalı konular, yeni stratejiler ve arkadaşça sohbetlerimiz devam ediyor. Eğer sen de ücretsiz bir şekilde katılım sağlamak istersen Telegram'da yapman gereken şey şu. Boca Destek adresine V I P yazıp yollamak. Sen de ücretsiz bir şekilde aramıza katılım sağlayabilirsin. Bu ay özel etkinliğimiz var. Daha önceki videolarımı izleyenler bilir. Ticaret Koç botumuz var. Bu ay minimum yatırım yapanlara özelde Ticaret Koç botu deneme fırsatını yakala. Bol kazançlı günler diliyorum. Sizlerin de görmüş olduğu gibi toplamda burada dört günümüz var. dört gün içerisinde her gün ortalama on ila on iki bin arasında bakiyeniz yeterliyse kazanç sağlayabiliyorsunuz. Siz bunları bir sıfırları eksik görün. Günlük bin lira olarak hesabınızı yapabilirsiniz. Bu da dört günde dört bin liraya tekabül ediyor. Bol kazançlı günler dilerim. Takip etmeyi sakın unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sizlerin de incelememi istediğiniz stratejiler vesaire varsa aşağıda yorumlar kısmına belirtin.